Good day mates, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolga Bozdoğan. Bugün K P S S Genel Kültür ve Güncel Bilgiler videosuyla karşınızdayım. Sizler için özel olarak oluşturduğum altı bilgilik beşinci videomuza başlayalım. İlk milli gözlem uydusu İMECE önemli, üzerinde çok çalışıldı. Gelecek yıl uzayda olacak. A B tarihinde birlikten ayrılan ilk ülke Birleşik Krallık. bir Şubat iki bin yirmi tarihinde kırk yedi yıl sonra A B'den ayrıldı. Üye sayısı yirmi sekizden yirmi yediye düştü. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde bulunan üç bin odalı ibadethane ve tiyatro bölümleri olan ve Hasankeyf'e alternatif olarak gösterilen mağara Hasuni Mağaraları. Y S K yeni başkanı Muharrem Akkaya yirmi dört Ocak iki bin yirmide seçildi. yirmi Mart iki bin on dokuzda Astana'nın adı değişti. Kazakistan'ın başkenti Astana'nın yeni adı Nursultan. yirmi Mart iki bin on dokuzda değişti. Güncel değil ama genel kültür sorusu olarak gelebilir. Kollarım yok ama kimsenin görmediği kanatlarım var sözüyle tanınan milli yüzücümüz Sümeyye Boyacı, azimli ve başarılı bir yüzücümüz. Böylece güncel beşinci videonun sonuna geldik. Yeni bir temiz sayfayı bilgimizle doldurmak umuduyla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios amigos.